Evet arkadaşlar, ikinci videomuza devam ediyoruz. Şimdi bu arabamızda hoparlörlerimiz göğüste, bir sağda bir de bir sağda bir de solda olmak üzere toplam iki tane hoparlörümüz var. Arkada hoparlör yok. Sahibi istemedi. Siz bağlayabilirsiniz tabii ki. Onun için de yine aynı şekilde arkadan hoparlörden öne kadar, buraya kadar kablo çekmeniz lazım. Şimdi biz daha önceki bağlantı kablolarını kullanacağız. Şimdi burada iki renk yapmışlar arkadaşlar. Bunlar da genelde tek renk olan, sabit renk olan hoparlörün artısı, siyah olan eksisi. Bu yeni tip, yani universal dediğimiz teyplerde kablolar yine aynı renk gelir. Ama bunların bir tanesi düz renk olurken bir tanesinde yanında siyah çizgi olur. Bu da şunu ifade eder. Bu bir hoparlörün artı eksisi, bu diğer hoparlörün artı eksisi şeklinde. Biz şimdi bir tane olduğu için bir tanesini bağlayacağız. Şimdi burada yine bize renk şemasında burada hangi rengin ön, hangi rengin arka olduğunu yazmışlar. İşte bunu niye belirtiyorlar? Ses kalitesinin çıkmış. Şimdi arkaya kadar kablo daha uzun olacağı için kalitenin düşmemesi için bir şekilde bu içindeki kodlamaya bunu yazıyorlar. Şimdi biz buradan ön tarafa bağlayacağız. Ön tarafta front right, front left diyor. Yani ön sağ, ön sol diyor. Bu arabanın hoparlörleri birbirine paralel bağlanmış. Yani biz tek hattan vereceğiz bunları. O yüzden biz burada hangisini kullanacağız? Gri ve gri siyah olan kabloyu kullanacağız. Yani gri ve şu şekilde gri siyah olan kabloyu kullanacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde gri ve gri siyahın uçlarını açtık. Şimdi mavi renk olanı, yani bu muhtemelen direkt artı olandır. Bu şekilde düz gri renge bağlıyoruz. Siyah olanı da gri siyah diye adlandırılan hoparlörün şase kablosuna bağlıyoruz. Ben özellikle uçlarını fazla açtım ki birazdan keseceğim onları bantlamadan önce. Şimdi arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Kontağımız kapalı. Gördüğünüz gibi. Teybimiz de kapalı. Bakın ekranda hiçbir işaret yok. Şimdi kontağımızı açıyoruz. Şu şekilde kontağımızı açtık. Akü ışığımız yandı. Teybimizin ekrandaki sıfırlar geldi. Şimdi butona basıp çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Şu an cızırtı gelmesi lazım. En kötü ihtimalle. Cızırtı gelmediğine göre o zaman renkler yanlış. Şimdi renkleri düzelteceğiz. Yani daha önce kimin bağladığını bilmediğimiz için renkleri nasıl verdiğini de bilemiyoruz tabii ki. Tabii gelmez arkadaşlar çünkü soketi yerine takmayı unuttuk. <laughs> Ben tekrar bağlantıyı düzelteyim. Muhtemelen doğru bağladık ama soketi yerine takmadığımız için. Önce teybimizi bir kapatalım. Bu işlemde teyip kapalı olsun arkadaşlar.
Evet. Şimdi soketimizi şuradaki gördüğünüz gibi bakın arka girişe takıyoruz. Şimdi teybimizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Tabii şu an anteni bağlamadığımız için, yani anten girişi henüz boşta olduğu için biraz cızırtılı. Evet arkadaşlar, bu şekilde kontağı kapattığımız zaman akümüz de kendini tamamen kapatıyor. Bundan sonra yapmanız gereken işlem, önce bu soketleri yerinden çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Şu soketleri. Zaten şurada kanalları var. Hepsinde aynıdır bunların %90'ında. Bu kasayı buraya yerleştiriyorsunuz. Bu kabloları tabii kasanın içinden geçireceksiniz. Birazdan onu da göstereceğim. Bu kasayı sabitledikten sonra da teybi yerine oturtabilirsiniz arkadaşlar. Birazdan görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, kablolarımızın hepsini gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde bantladık. Hiçbir şekilde açıkta kablomuz yok. Bu hoparlör kablolarının uçları zaten kapalı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunlardan da herhangi bir sıkıntı olmaz çünkü oradan herhangi bir akım geçmiyor. Şimdi bu kasayı bu şekilde yerine yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Şurada küçük tırnakları var kenarlarda. Şöyle. Bu tırnakları arabanın yuvasına göre birçok tırnak var. Bu tırnakları bu yuvalara göre istediğiniz gibi büküyorsunuz arkadaşlar. Ben şu şekilde hemen bükebildiğim kadar çok şeyi bükeceğim. Bakın gördüğünüz gibi. Bu kasanın yerinden çıkmaması için arkadaşlar. Aynı şeyi yukarıdakileri de yapacağım. Bunun yanındakileri kapatamıyoruz. Çünkü oraları dolu, kapalı gördüğünüz gibi. Bu iki yan ve bu iki üsttekileri sıkıştırdıktan sonra teybimizi yerine yerleştiriyoruz. Evet. Şimdi teybimizi alıyoruz arkadaşlar. Yine soketleri, hoparlör soketi üstte, enerji kablolarımızın olduğu soket altta. Bu şekilde güzelce yerine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi teybimizin montajı bitti. Tekrar kontrolümüzü yapıyoruz. Kontağımızı açıyoruz. Teybimizin ışıkları geldi. Açma tuşuna basıyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi yazdı.
Doyar derim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Farklı videolarla yine sizlerle olacağız. Görüşmek üzere.